Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Siyer'deki kronolojik sıralama. Sorularda direkt çıkmaz bu ama e, soruyu çözmede yardımcı kaynak, aynı zamanda şıkları elemenizde yardımcı kaynak olur. Bunu e, en son girdiğimiz sınavdan örneklendireceğim. Şöyle bir soru gelmişti. Ebu Talip vefat ettikten sonra Peygamberimize ve Müslümanlara saldırılar artmıştı. Aşağıdakilerden hangisi bunların sonuçlarından bir tanesi değildir diye bir soru gelmişti. Ebu Talib'in vefat etmesi altı yüz on dokuz yirmi arası. Şıkların bir tanesinde diyor ki bunların sonucundan bir tanesi Habeşistan'a hicrettir diyor. Halbuki Ebu Talip altı yüz on dokuzda vefat ederken Habeşistan'a hicret altı yüz on beş birincisi, ikincisi altı yüz on altı. Kronolojik sıralamayı bildiğimiz zaman o şıklardan bir tanesini eliyoruz. Yani böyle bu şekilde soruları çözerken yardımcı kaynak oluyor. Bundan dolayı böyle güzel bir şekilde e, kronolojik sıralamasını yapmak istedim. beş yüz yetmiş bir Peygamber Efendimizin doğumu, altı yüz on vahiy, biset, altı yüz on üç açık davet, altı yüz on beş Habeşistan'a ilk hicret, altı yüz on altı Habeşistan'a ikinci hicret, boykot başlangıcı, altı yüz on dokuz boykot son bulması. Burada Hazreti Hatice ve Ebu Talip vefat ediyor. Hüzün yılı altı yüz yirmi, altı yüz yirmi. Daha sonra altı yüz yirmi iki, altı yüz yirmi bir, altı yüz yirmi iki ise birinci Akabe biatı, ikinci Akabe biatı. altı yüz yirmi bir birinci Akabe biatı, altı yüz yirmi iki ikinci Akabe biatı. Buradan sonrası Medine dönemi oluyor. yirmi ikiden öncesi Mekke, yirmi ikiden sonrası ise Medine dönemi oluyor. altı yüz yirmi üç burada Medine vesikası imzalanıyor. Savaş izni veriliyor. Siful Bahr seriyesi yapılıyor. Ebva gazvesi, Buvat gazvesi, Zul Uşeyre gazvesi yapılıyor. Dediğim gibi burada direkt soru gelmez. Bu savaş hangi tarihte yapıldı diye soru gelmez. Ama şıklarda e, soruyu çözerken e, kronolojik sıralamayı bildiğimiz zaman e, soruyu çözmemize yardımcı olur. altı yüz yirmi dört yılı Bedir Savaşı yılı, daha sonra Batn-ı Nahle seriyesi, Beni Kaynuka gazvesi ve dördüncü olarak da Sevik gazvesi yapılmıştır. Tabii ki bu yıllarda farklı şeyler de olmuştur. Biz başlıcalarını yazdık burada. altı yüz yirmi beş yılına geldik. altı yüz yirmi beş yılı Uhud Savaşı yılı, Hamrol Esed, ondan sonra Rec ve Bir Maune'de bu yıllar içerisinde altı yüz yirmi beş yılı içerisinde yapılıyor, oluyor. Dördüncüsü ise Beni Nadir Gazvesi.
altı yüz yirmi yedi Hendek Savaşı yılı, Beni Kurayza Gazvesi, Beni Mustalik Gazvesi ve İfk hadisesi de altı yüz yirmi yedi yılı içerisinde olmuştur. Devamı şu şekilde anlatalım. altı yüz yirmi sekiz Hudeybiye Antlaşması, Beyatur Ridvan ve Umre Seferi bu yılda yapılıyor. En önemlisi Hudeybiye altı yüz yirmi sekiz. altı yüz yirmi dokuz Mute Savaşı ve Hayber Savaşı da altı yüz yirmi dokuz yılında yapılıyor. altı yüz otuz yılına geldiğimizde Mekke fethedilmiş. Huneyn Gazvesi ve Taif Savaşları da yine bu, e, bu tarihte yapılmıştır. altı yüz otuz bir Hazreti Ebu Bekir'in hac emiri olması. Dediğim gibi bunlar, e, direkt soru olarak gelmez ama direkt soru olarak gelmezler ama şıkları elememizde, soruyu çözmemizde bize yardımcı kaynak olurlar. Böyle doküman şeklinde de atacağım. Elinizde bulunması inşallah faydanıza olur.